Jeolojik devirler, dünyanın geçmişindeki uzun zaman dilimlerini temsil eden kesikli zaman aralıklarıdır. Bu devirler genellikle büyük jeolojik olaylar, iklim değişiklikleri, biyolojik evrim ve kayaç oluşumları gibi önemli değişimlerle karakterizedir. Her devirde dünyadaki yaşamın türleri ve çeşitliliği büyük ölçüde değişmiştir. Bu değişimler fosil kayıtlarında görülen canlı organizmaların evrimsel değişimine dayanır. Jeolojik devirler genellikle stratigrafi adı verilen kayaç katmanlarının sıralanmasıyla belirlenir. Bu katmanlar zaman içerisinde biriktirilen çakıllar, kumlar, kil ve fosiller gibi malzemeleri içerir. Fosiller belirli bir jeolojik devre ait organizmaların kalıntılarıdır. Bu fosillerin bulunduğu kaya katmanları o döneme ait olduğunu gösterir. Jeolojik devirler coğrafi olarak da farklı bölgelerde belirli isimlerle alınır. Örneğin Kambriyen dönemi İngiltere'deki Kambriya bölgesinden gelir. Bu isimlendirmeler o devrin keşfedildiği veya örnek alındığı coğrafi bölgelere dayanır. Bu devirlerin incelenmesi jeologlara ve paleontologlara geçmişin iklim değişiklikleri, çevresel koşullar ve yaşamın evrimsel geçmişi hakkında değerli bilgiler sunar. Bu bilgiler yer bilimi, biyoloji, paleontoloji ve iklim bilimleri gibi birçok alanda önemli araştırmaların temelini oluşturur.